Gelin şimdi birlikte SPSS'i kullanarak Kruskal-Wallis analizi yapalım. Veri setimi açtım. Değişkenlerimi ekranda görüyorsunuz. Hangi menüden yapıyorduk? Analyze, Non-Parametric Tests, Legacy Dialogs, K Independent Samples. K sayıda bağımsız örneklem. Tabii ki bu aşamaya gelmeden önce mutlaka parametrik testimi, yani tek yönlü varyans analizini yapmaya çalışmışım. Ama varsayımlarını karşılayamadığım için ya normal dağılımı ya da varyansların homojenliğini, örneklem sayısını karşılayamadığım için bu testi yapmaya karar verdim. Neyi karşılaştırıyorduk? Medeni durumlara göre, grouping variable medeni durumlar, medeni durumlara göre acaba kişilerin boylar arasında fark var mıdır demiştik. Boylar arasında fark var mıdır derken medeni durumda range aralığı tanımlamam lazım. Medeni durum 1'den başlıyor. Benim veri setimde 4 mü 5 miydi? 4 yazalım bakalım ne çıkacak. 4 farklı grup var. Daha fazla yazsam sorun değil tabii. 1 ile 10 arasında yazsam ama özellikle dar bir arayı bakmak istiyorsanız, mesela 2, 3, 4'ü bakmak istiyorsunuz sadece, o zaman buraya 2 ve 4 yazabilirsiniz. Yoksa daha fazla yazmamızda bir sorun olmaz. Evet, gördüğünüz gibi burada çıktığımızı elde edebildik. Bekarlar 22 kişiymiş. Boşanmışlar 20 kişiymiş. Dikkat ederseniz bu çıktığımızda örneklem sayısıyla ilgili de bir sorunumuz olduğunu görüyoruz. Biz zaten ANOVA yapmak istesek örneklem sayımız da az olduğu için ANOVA sıkıntılı olacaktı. Evliler o çoğunluğu oluşturuyor. Özellikle boşanmışlar ve bekarların sayısı az. Ortalama renkleri, sıraların ortalamasını bize vermiş. Sıra ortalamalarını ve bir ki kare değeri hesaplamış. Ki kare değerinden hareketle de bize P değerini vermiş. Böylece P değerine baktım. Arada bir fark, anlamlı bir fark olduğunu söyledim. Yani insanların medeni durumuna göre boylar arasında bir fark var. Tabii sizler uyanık, düşünceli, zihni açık insanlar olarak hemen şunu da söyleyeceksiniz. Muhtemelen onu kabul etmem lazım. Medeni durumla boy arasındaki ilişkiye bakıyorsun. Medeni durumundan mıdır acaba insanların boyunun farklı olması, yoksa başka bir karıştırıcı faktör, başka bir sebep olabilir mi? Kesinlikle haklısınız. Tabii ki başka faktör olabilir. Bu medeni durumlar aynı zamanda yaşla da ilgili. Dul insanlar muhtemelen yaşlı insanlardır. Yaşlı oldukları için de osteoporoza bağlı ya da başka sebeplerle boy kısalıkların olmasını bekleyebiliriz. Bu eleştiriyi, kısıtlılığı baştan kabul edelim. Evet, ama bu çıktıyı aldıktan sonra Bu çıktıyı aldıktan sonra kendimize şu soruyu soracağız. Hangi gruplar arasında fark var acaba? O zaman yine onu yapmak istersek eğer Compare Means One Way ANOVA'dan bunu yapmamız lazım. Post hoc analiz olarak bu sefer Equal Variances Not Assumed, yani varyansların eşit olmadığı durumlarda yapacağımız testi seçeceğiz. Mesela tam haneyi seçelim ve gene tekrar değişkenimizi burada yerine koyalım. Medeni duruma göre boy değişkenine bakacaktık. Boyu bağımlı kısmına koyduk ve post hoc analizimizi seçmiştik. Şuradan OK diyelim, bakalım nasıl bir analiz çıkacak. Evet, analizimiz çıktı. Ekranda görüyorsunuz. Şimdi analizde bakınız. Post hoc analizini yaptı. Tek yönlü ANOVA'nın menüsünü kullandık burada. Ama Kruskal-Wallis için, yani varyansların homojen olmadığı durumlarda kullanılacak tam hane post hoc karşılaştırmasını yaptık. İkili karşılaştırmaları tek tek görüyoruz. Burada da gene bir düzeltme yaparak bize P değerini verdiği için bu analizleri tercih ediyoruz. Bekarlarla evliler arasında fark var mıymış? Yokmuş. Bekarlarla boşanmışlar arasında fark var mıymış? Varmış. Bekarlarla dullar arasında fark var mıymış? Varmış. Demek ki dullarla boşanmışlar arasında bir fark yok. Onun dışında dullar her halükarda ötekilerden farklı. Belli ki yaştan dolayıdır bu. Dulların boyları biraz daha kısa olabiliyor. Evet efendim, böylece Kruskal-Wallis analizinin SPSS'te nasıl yapılacağının demonstrasyonunu görmüş olduk. Ayrıca post hoc analiz olarak da hangi testleri kullanabiliriz ona baktık. Canlı derslerimizde bunların uygulamalarını yapacağız. Canlı derslerde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.